Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda çok başarılı olan Deli Mine'yi çiziyoruz. Malzemelerimiz sadece bu ve silgi. Ve çizimimize başlayalım. Daha sonrasında boyamayı yapıyoruz. İlk olarak şöyle noktalama yapayım. Çünkü gözüm tamam, buradan buraya kadar. Şimdi kaldırıyoruz yukarıya ve hafifçe aşağıya eğiliyoruz. Tamam. Arkadaşlar, eğer siz de bu videolarımızı beğeniyorsanız, eğer beğenirseniz devamı gelecek. Beğenmişsiniz de zaten yapacağız, yapmak zorundayız.
Ne kadar komik.
Diğer göze geçtik arkadaşlar. Şimdi burun kısmını yapıyoruz. Şimdi de bıyıklarını yapıyoruz. Şimdi de ağzı. Arkadaşlar ağız çok zor ya. Ben tekrar siliyorum, deniyorum, tekrar tekrar tekrar. O yüzden dikkat ederek yapmalıyız ağzı.
Evet arkadaşlar, işte bunlar böyle e, bir kahverengim var. Sonra kapalı kahverengim var. Ondan sonra siyah boyama var ve e, gri boyama var. Hadi başlayalım gözleri yapmaya. Arkadaşlar e, gerçekçi olması için birçok boyaya ihtiyacımız var. Hani çok daha gerçekçi olması için. Fakat bende o boyalardan yok çünkü burada çok pahalı, bizim kırtasiyenin yanında çok pahalı satıyor. Ama inşallah alacağız onlardan da, her neyse.
Arkadaşlar çok yorucuydu, çok yoruldum. Çok yoruldum gerçekten bunu çizerken. Arkadaşlar şaka yaptım, o kadar da yorulmadım. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar sizler de hangi YouTuber'ı istiyorsanız çizmemi yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.